Sevgili kızım, canım kızım. Sana bir iki sözüm olacak, nasihatım olacak. Eşler her zaman hanımlarından iki şeyden çok incinir. Birincisi, her zaman eşinden saygı bekler. Canım yavrum, eşine saygıda asla kusur etme. Sen saygılı olursan o da sana sevgisini gösterir. İkincisi de gittiğin yer yabancı değil, bizim aile dostumuz, sevdiğimiz, değer verdiğimiz kendi insanlarımız. Hepsi aynı kıbleli, namaz ehli, güzel insanlar. Sakın ha, eşinin babasını baba, annesini anne, kardeşlerini kardeşim bil. Sen ne kadar onları sever, onlara saygı duyarsan, onlar da seni öyle severler. Ben annene ne kadar değer verdim, sevdiysem, annenin ailesi, yani dedem, anneannem, dayılarım hepsi de öyle değer verdi bize. Hepsi sevdiler. Yavrum kusur etme. Sevgili damadıma da bir çift lafım olacak. Böyle kıymetli kızımı bu memlekette yetiştirmek çok zor. O bizi hiç üzmedi, kırmadı. İnşallah sen de öyle emanetin bundan sonra emanetin. İnşallah onu öyle muhafaza eyle. Kadınlar çok güçlüdür. Kadınlar çok güçlüdür. Onlar her türlü zorluğa göğüs gererler, sabrederler. Ama iki şeye dayanamazlar. Sevgisizlik onları bitirir, ilgisizlik onları bitirir. Aman yavrum sen de ilginde, sevginde kusur etme inşallah. Yavrum, iffetin cehizin olsun evladım. Son olarak iffetin cehizin olsun. Abdestin makyajın olsun yavrum. Servetin imanın olsun. Ve Allah'ım ve o güzel başörtün, tesettürün de inşallah o güzel süsün olsun. Allah'ım kuracağınız yuvanızı hayırlı eylesin. Rabbim yuvanızı hayırlı eylesin. Allah'ım ömür boyu sizleri mutlu, mesut eylesin. Allah'ım sizi birbirinizden ayırmasın. Allah'ım sizi birbirinize öyle kenetlesin ki örnek bir aile eylesin. Rabbim ayağınıza taş, gözünüze yaş, yüreğinize telaş değdirmesin. Rabbim utandırmasın. Allah'ım mahcup etmesin. Yeni yuvanızda inşallah Kur'an'ı rehber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kılavuz eylesin inşallah. Ve unutma yavrum, namazınız evinizde ön sırada olsun. Namazınızı ehemmiyet verin. Namaz varsa evde huzur olur, sofranızda bereket olur. Ben kızımı her zaman sabah namazlarını çocuklarımı kaldırırdım. Annesi seccadelerini sererdi. Yavrum inşallah namazlarınızı birbirinize öyle yardımcı olun. Ve son olarak da yavrum hakkını helal et. Belki baban olarak, belki seni üzmüşümdür, belki kırmışımdır. Hakkını annen adına, kendi adına, abin adına ve kardeşlerin adına bizim hakkımız helal olsun. Sen de hakkını helal et. Bana dünyayı kucak kucakla deseler belki de kızına sarılırım yavrum. Allah'a emanet ol yavrum.